Selamlar sevgili arkadaşlar. Manyak bir video ile karşınızdayım. Çok eğleneceksiniz. Ben çok hype'ım şu anda. Gerçek hayatta çalışan çok güçlü bir delici. Lazer her şeyi parçalıyor. Ya kör bile ediyor. Çok büyük güvenlik önlemleriyle çekiyoruz bu videoyu. Bir tane patlayan gerçek R P G. Hayatımda ilk defa R P G atacağım. Çok heyecanlıyım. Half-Life'daki crossbow'umuzdan var arkadaşlar burada. Allah! Allah! Çok korktum. Half-Life'daki burada crossbow'umuzdan var. Hepsinin nasıl çalıştığını göstereceğim size arkadaşlar. Minigun'ımız var. Saniyede elli altmış tane mermi ateş ediyor. Counter Strike'daki bombayı bugün burada patlatacağız. El bombalarımız var. Ya inanılmaz bir video. Bu bir güçteyken bu altı x güçte. Hepsini deneyeceğiz arkadaşlar bugün. Hepiniz hoş geldiniz. Bir like'ınızı alırım. Haydi başlayalım. Aa! Aa!
Hayır. Hayır. Kral dur.
Nişan aldık. Oo! Benzinle patlayan bazuka ile başlıyoruz ve üç boyutlu yazıcıyla yapıldı bunlar. Yani bayağı korkuyorum arkadaşlar. Şöyle arkadan iki mililitre benzin dolduruluyor buna. Ondan sonra bu benzin içeride ateşleniyor, patlıyor ve önündeki şeyi ittiriyor. Birazcık da hava alması lazım. Yani
Çalkala çalkala sabahtan akşama.
kapak sende mi Evrim?
Buyurun.
Ateşliyoruz vallahi, bismillah. Çok çok Allah'a
Füzenin ucuna
Eyvah.
emanet bir bazuka.
<laughs> kamera taktık bunun ucuna da. Çok dandik.
Füzenin ucunda kamera var.
Kamera bak.
Çok dandik bir kamera ama bir kamera var yani. Bakalım ne göreceğiz yani.
Getir getir. Çabuk koy kanka.
Çabuk dur, geliyoruz.
Benzin uçacak.
Eyvah.
Ve e, levye kafa diyelim ona da.
Hazır mısın?
Tuna tavusun parçaladı. Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Aa!
Oğlum bu kamera.
Oğlum kamera ananı mı?
Oğlum.
Baba bu kameradan bir bok olmaz, affedersin, kameraya bak.
Oğlum tuzla buz. Has.
Oğlum. Biz bundan görüntü görüntü hiçbir şey alamayız.
Evet, üç boyutlu yazıcı filamentleri.
Eyvah.
Bu arada Yiğit arkadaşlar on yıllık falan izleyicimiz.
Selamlar.
Ben de üç boyutlu yazıcıyla bir şeyler yapıyorum. Neler yapayım abi sana? Delici yap Yiğit, bazuka yap Yiğit, half-life oku yap Yiğit. Eline sağlık bro.
Abi ne demek, her şey sizin için.
Bir şey diyeceğim. Bu videoda bunu bir kere daha patlatalım.
Bunu, bunu bir daha ateşleriz. Daha çok mermimiz var da. Instagram sayfası Tridoid. üç boyutlu yazıcıyla adam her şeyi yapıyor. Biz devam edelim, anlatacağım, göstereceğim çok güzel şeyler var size daha bu videoda. Oğlum çok zevkli bir şeymiş burada R P G atmak ya. <laughs> Tatarya'yı Half-Life'daki crossbow altı tane atabiliyor ardarda arda ama ben bir tek mermiyle hepsinin içinden geçmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Ya ürünleri çok güzel. Anahtarı takıyorsunuz buraya. Evrim bak. Kırmızıdan yeşile çevirdiğimizde lazeri var kardeşim. Eğimsizler için lazer koymuş buraya. Hop hop.
Oo, nice.
Kardeşim buradan da okları dolduruyorsun.
Şarjörlü.
Şarjörlü. Bismillahirrahmanirrahim. Lazerle nişan aldık.
Oo! <laughs> Oğlum çok güzel ya.
Oha!
Harika bir duygu. Var ya.
Oğlum!
Oğlum oku daha orada bak.
Ben bir şey söyleyeceğim beyler. Bu seriye manyak like bekliyorum. Ben deli gibi bazuka, bomba ne varsa patlatacağım. Zaten çocukluktan beri çok seviyorum biliyorsunuz. Şimdi tenekeyi deliyor mu onu deneyeceğiz. Deler mi hocam?
Deler abi, garantili.
Şöyle göstereyim size mekanizma. Buraya tetiğe tutturuyorsunuz bunu. Ondan sonra.
Birden fazla mermi koyduk bu sefer.
Evet, altı tane koydum.
Geliyor mu?
Ah!
Oha!
Oha.
Oğlum gözüme geldi su.
Oğlum üstüme geldi ya.
Üstüme geldi.
Oha! Oha!
Oğlum!
İnanılmaz delik açmış.
Aga bu sakat bir şey çıkmış lan.
Oğlum bir içinden geçti mi? What the fuck?
Oğlum delip geçmiş.
Kanka bize gelmesin bu. O zaman havada vuralım biraz daha.
bir, iki, üç.
Of.
Oğlum!
Oğlum çok değişik zevkler yaşıyorum şu an hayatta var ya.
Oğlum bu harbi alet olmuş ha.
Half-Life oku gibi. Devam devam.
Abi üç deyince atıyorum.
Hadi bakalım.
üç.
Lan.
Oğlum ne diyorsun ya?
Oy! Oğlum çok zevkli bir şey şu anda.
Oğlum!
Nereye atsam patlatıyorum.
Diro!
Kanka nasıl denk gelebilir oğlum?
Diro çok iyi lan.
Nereye gitti bir de?
<laughs>
Kanka ok gitti komşunun bahçeye kaldı.
Ok gitti harbi. Bak şimdi sana challenge. Yan binaya git.
Yok.
Yan binaya.
Git.
Yan bina denince nereye gidiyor acaba? Çok merak. Ha, havuzun diğer tarafına git.
Ama çok uzak oldu be.
Sallanıyor biraz, dikkat et.
Oğlum.
Kanka çok uzak lan.
Hayatta denk gelmez lan.
Oğlum elim bile titriyor. Oha.
Rüzgar abi. Falso aldı böyle.
Evet falsolu gitti.
Kamerada göründü mü bilmiyorum da bu imkansız buradan. Oldu. Yok abi oğlum.
Oo, oğlum öbür balon patlıyordu.
Kanka öbür balona gidecek neredeyse. Olmaz.
Çok rüzgar var. Bunu aşağıda Alpino'da, Alpino'da da manyak deneyler yapacağız zaten.
Salonda bunu yaparız. Başından sonuna kanka.
Tabi temiz. Orada nokta atışı yaparım.
Orada nokta atışı olur bu iş.
Tamam.
Go. Devam. Ne var elimizde?
Devam.
Bomba var.
Hocam bomba atıyoruz.
Bombalar.
Hadi atalım. Ne yapıyoruz? Sağ elle mi çeksem sol elle mi, hangi elim patlasa? Bilmiyorum.
Nereye atacağım?
Bilmiyorum.
Oğlum şuraya şey şeyin dibine at.
Nasıl bilmiyorum.
Vallahi çalışıyor.
Oğlum ne oldu lan?
Eyvah.
Çok hızlı çektin abi, fitil yanmadı.
İlki fail oldu. İkincisini deniyoruz şimdi. Ananı bakalım ne olacak.
Allah.
Ne oldu lan? Daha bir şey olmadan patladı.
Dikkat edin, dikkat edin.
Lan lan lan.
Oğlum ne olacak mı? Oğlum.
Uf. Ne oluyor lan?
Oğlum.
Evet, şeyden eser yok.
Oğlum bu, bu o değil. Nerede? Harbi el bombası.
Yok parça.
Kanka havuza kadar uçtu şarapnel parçaları. Şu şekilde minik minik parçacıkları kaldı.
Bak üfleyince duman çıkıyor <laughs> topraktan.
Üfledikçe duman geliyor bu arada topraktan. Oğlum toprak yandı. Evet bu şekildeymiş arkadaşlar. <laughs>
Aa bomba burada. <laughs> Bomba burada.
Kameraya gelmemiş ama. <laughs>
Oğlum <laughs> sekiz metre uçmuş bomba.
Oğlum yok olmuş lan.
Evet, sağ kalan parça bu.
Bu arada dışı inanılmaz kalın bir plastik. Yani bunun kalması bile mucize yani.
Evet evet gösterelim şöyle. Bir, bir santim falan. Bayağı sıkıntı bir şey yapmışsın hocam.
Evet abi, sıkıntılı bir şey. Senin için özel üretildi.
Teşekkürler. Sıkıntılı adamlara sıkıntılı şeyler.
Bir
Arkadaşlar minigun dönüyor. Bismillah.
Lan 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 dur lan dur.
Ah kafam.
Lan dönüyor.
Oğlum herkese geldi.
Oğlum.
Abla yat, abla yat.
Kim?
Kanka.
Oğlum saniyede kaç tane atıyor bu?
Oğlum çok dönüyor. Gir dibine, dibine gir. Patlat o camları.
Hareket.
Kanka göze dikkat.
Gözlük var da herkese. Airsoft'la deneyeceğim şimdi. Minigun zor çıktı. Çok kısa bölüp videonun sponsoru A M D ile güçlendirilmiş H P Victus on altıdan bahsedeceğim size. Zaten canlı yayınlarda falan da bolca gaming laptop soruyordunuz. Gelin bu canavarı hep beraber çok hızlı bir inceleyelim arkadaşlar. Ya benim için en önemli şey oyundaki alınan F P S. Oyun olarak da optimizasyonu bozuk C S ikiyi seçtim. Makineyi aldık, C S ikiyi kurduk sizin için. Şu anda boş Dust ikide aldığımız F P S beş yüz, dört yüz elli, beş yüz elli. Şöyle biraz gezelim. Ya F P S değerlerimiz gayet yeterli oyun oynayabilmek için. Zaten monitörümüz yüz kırk dört hertz. Şöyle soğutma kanallarını göstereyim size. Isınmasın diye çok geniş tutmuşlar. Bolca teknik özelliğimiz var. Onlardan bahsedelim şimdi de. Sistemde Ryzen A I yapay zekasına ve en yeni R D N A üç tabanlı grafik mimarisine sahip A M D Ryzen yedi serisi yetmiş sekiz kırk H S işlemcimiz var ve beş nokta bir gigahertz hıza çıkabiliyor. Ekran kartımız ise Nvidia GeForce R T X dört bin elli. Ekran büyüklüğümüz on altı nokta bir inç. Ayrıca Omen Gaming Hub yazılımıyla da bilgisayarın bütün özelliklerini anlık olarak görüp müdahale edebiliyorsunuz. Mesela ekran kartının performansını maksimum alıp F P S'nizi arttırabiliyorsunuz. İncelemek isteyen arkadaşlar için linki aşağıya bıraktım. Alanlara şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Haydi videomuza devam edelim.
O, o, bir şey olmuyor lan bari.
Kırılmıyor mu?
Oğlum
Aha.
Aa, bir tane kırdı.
Hangisi?
Aa! O telefon vuruldu.
Lan yüzüme sekiyor.
Oha! Oha! Ana! Su olan yerleri kırılmıyormuş.
üstüne vurunca kırılıyor, su olan yerler kırılmıyor.
Bakalım. Aa çok iyi kanka.
Vallahi güzel oldu. Rahatladım yani. Oğlum su olan yerler hiç kırılmıyor.
Çok iyi.
Bakar mısın? Hep sularda kalmış bak.
Aa çok iyi. Bak şimdi. Aa minimum kırılan yer su kadar ya da oraya kadar kırıldığı için su o kadar azaldı. Salağız lan biz.
O da olabilir.
<laughs> Salağız lan. Aa.
Şş, suları mı boşaltsak?
Abi boşaltalım ya. Allah kahretsin.
Hadi be.
Şunu verdim sana o zaman.
<laughs> Abi.
Arkadaşlar C S G O, C S ikideki bomba, C S G O yok artık. İlk defa yapıyorum, ne olacağını bilmiyorum. Yani bunu tekrar etme şansımız da yok arkadaşlar. yetmiş üç, elli beş, altı, Counter iki severlere gelsin.
Peki sen bunu ateşleyince çözmeye çalışayım mı ben?
Kanka hayır,
<laughs> Bence
Yapmayayım değil mi?
saçmalama saçmalama.
çalışma.
Aktif
Kaçacağız.
Eyvah.
ettikten sonra hiç geri dönüş yok bu işin.
Kaçacağız mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ananı.
Oğlum. Lan. Kaçın lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eyvah eyvah.
Eyvahlar olsun.
Çok kötü olacak.
Eyvah eyvah.
Çok kötü olacak. Bismillahirrahmanirrahim.
Lan. Lan ne s*** Lan. Oğlum.
Bir şey geldi amına. Lan yanımıza geldi. Oğlum komşuya gitti.
Oğlum komşuya gitti. Komşuya yanan bir şey gitti.
Oğlum kurtulacağız biz bu evden. Başka pat var mı?
Değil mi? Abi bekle. Yangın tüpüyle. Yangın tüpüyle go. Oğlum bir şey kalmamış ki, neye yangın tüpü sıkacağız? Esat erken sıktım ben.
Kanka. Usta bomba nerede?
Oğlum nasıl barut kokuyor?
Bomba aşağıda. Bomba aşağıda.
Oğlum şifre hala duruyor bu arada.
Kaçtı abi? Çözüyorum dur.
Koy koy koy.
<laughs>
Esat çöz bunu. Çöz. Çöz.
Evet, C dört de patlatmış olduk Counter ikideki. Şimdi arkadaşlar bir emanet göstereceğim size. Çok, çok uzun zaman bekledim bak.
O an geldi mi?
Hayatımda bunu yapmak için doksan sekiz yılından beri bekliyorum. Hem de iki tane var. Önce ilkini göstereyim. Bakın bunlar anahtarla çalışıyor. Anahtarı takıyorsunuz. Çeviriyorsunuz açma kilidini. Burada bir güvenlik şey, emniyeti var. Bunu da açıyorsunuz. Dönmeye başladı deli. Deli gibi dönüyor delici şu an. Sonra aa,
Oğlum bu da patlayacak. Patlayacak.
şey nükleer şeyi düştü. Bunun lazeri yeşil, bozulmaz.
Bozuldu.
Bu yeşil güçlü bir lazer arkadaşlar. Bir şeyleri eritiyor. Dünyanın en güçlü lazerini taktık buna. Lemur kardeşimden almıştı bana. Hakan'a selamlar olsun, çok büyük. Onu büyük deliciye taktık.
Evet bu bu arada arkadaşlar yayında yere düşüp üstüne levye düşmüştü bunun.
Bu yayında yere düşmüştü şuradan.
Evet.
O, o anı koyalım mı buraya şu an?
Koyalım.
Nasıl değil misin? Gel şunu. Aynen.
Gelelim fasulyenin faydalarına. Allahu Ekber.
Büyük lan.
Şöyle şu tarafa doğru tutarsak.
Oğlum harbiden birini, birini vurma.
Gözlüklerinizi takın. Bu gerçekten e, dünyanın taşınabilir en tehlikeli lazer arkadaşlar. Çok ölümcül. Yani bunu deneyeceğiz. Şu an göremiyorum.
Mankene tutsana ne olur acaba?
Yakar.
Yaksın.
Yakar mı?
Lazerimiz aktif. Tuşu açıyorum. Açıyorum.
Oy.
Eyvah.
Bu daha sessiz versiyonu.
Ver bakayım yol ışığı.
Bismillahirrahmanirrahim. Kanka havuza bak sadece.
Uf.
Of! Gökyüzüne tutsana. Oğlum!
Ben göremiyorum gözlükten dolayı.
Oğlum.
Uzaya gidiyor.
Oo! <laughs>
Oha!
Oğlum.
Kanka.
Kanka şu mankene biraz tut ne olur ya.
Mankeni abi tutsana dibinden. Delik açalım.
Yansın ya.
Dikkat edin gözlere.
Gözlere dikkat.
Yanıyor.
Bir şeyler oluyor.
Ya delik açılıyor oğlum.
Duman mı çıkıyor?
Hayır hayır, delik açıldı komple.
Oğlum duman çıkıyor lan.
Kanka kamerada o nasıl görünüyor?
Lan duman çıkıyor.
Kamerada manyak görünüyor oğlum.
Oğlum harbiden duman çıkıyor lan.
Gördün mü? Ben yanık kokuyor.
Lan delmiş.
Oğlum delinmiş.
Abi delmiş. Oğlum yakmış bunu.
Of.
Kanka balonlar nerede?
Aşağıda.
Ev biraz dağınık arkadaşlar, kusura bakmayın.
<laughs> Dağıldı.
Evde şantiye.
Ah.
Eyvah. Eyvah.
Şimdi bir şenlik olacak.
Eyvah kulakları kapalı. Dur. Baba dur baba. Dur elime kulaklık takalım.
Oğlum şuna bak ya.
Oh. Gir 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 diplerine gir.
Oğlum bu ne güçlüymüş ya.
Oh.
Oğlum delici gibi gerçek hayatta kanka. Şuna bak.
Bekle bak.
Nerede, ne kaldı?
Gözümüze tutmasak.
Bir tane daha siyah.
Oğlum ya.
Helal.
İnanılmaz bir his arkadaşlar bu ya. Elindeki silah bu arada on dört kilo falan arkadaşlar. İnanılmaz bir altında böyle askeri batarya var. Taşınabilir olması için. Normalde endüstriyel bir lazer. Şimdi kibritlere deneyeceğim direkt.
Denediğim anda yaktı zaten.
Uf.
Ya inanılmaz ölümcül bir şey. Televizyona monitöre tutsak rahmetli olur hepsi.
Tabii tabii kameraya falan tutulunca direkt bozuluyor.
Ama çok mutluyum ya elimde böyle bir şey olduğu için. Aşağıda biraz daha deney yapalım. Şimdi Alp'in eski bir televizyonu vardı. Taşınırken birazcık kırıldı. Onu arkadaşlar ucuna tahta koyduğumuz bir iki yüz elli gramlık çok ağır bazuka mermisi ateşleyeceğiz. Aşağısı bizim deney odamız. Alp'e selam olsun.
Hani burada olsaydın da bu anlara engel olsaydın kardeşim.
Vallahi yapacak bir şey yok kanka. Dolduruyorum.
Doldur bakalım. Eyvah.
Oğlum.
O ne ya?
Oğlum harbiden ne kadar uzun lan bu.
Birazcık havalanması gerekiyor şöyle bazukanın.
Çalkala çalkala.
Bismillah.
Eyvah. Hazır kamera.
Oldu. Dikkat edin arkadaşlar. Ya bilmiyorum, bunların hepsi deneysel. Ama aşırı eğlendiğimi söyleyebilirim yani.
Eyvah. Arkadaşlar elinize gözünüze dikkat. Gözlükleri takın.
Bismillah. Oğlum şey gibi oldu ya bu.
<laughs> Bu Viagra reklamı gibi oldu yemin ediyorum.
Aşkım iki saniye sürüyor gibi olmadı mı bu? Oğlum niye böyle oldu? İkinci deneme.
Hazır mıyız?
Bismillah.
Allah'ım çok sakatlık çıkacak.
Yanıyor! Yanıyor! Koltuk yanıyor!
Lan koltuk yanıyor.
Koltuk yanıyor! Aa!
Alp, bir koltuğun bir de televizyonun vardı ya.
Artık yok.
Artık yok kanka. Oğlum ne oldu ya? Nereye gitti?
Oğlum nasıl bir ışık çıktı ondan ya?
Kulaklarımı hissetmiyorum.
Evet, kulaklığı da unuttum ben, gözlüğü de unuttum.
Burası sağlam herhalde.
Buna biz daha bir şeyler yaparız arkadaşlar, bunu ele almışken.
Kanka arka kapağını atmış. O yüzden içinden çıkmış.
Arka kapağı.
O yüzden yangın
Oo.
Aa, ben size bir şenlik yapayım mı gençler?
çıkmış. Wow. Hayır.
Aha!
Hayır.
Aha!
Lan.
Abi! Kral dur!
Lan bana attın. Bana attın gerizekalı. Bana attın, burada kaldım. Aa!
Ah!
Oğlum buraya geldi.
Ah!
Bana attın bana.
Sen atmadım ya.
Ben kaldım ben burada.
Kanka altı x bomba. Şöyle bir güvenlik odamız var bu arada. Her şey profesyonel derken.
Kullanmıyoruz, öyle güvenlik mi olur, Allah kahretmesin seni.
Sauna odasını güvenlik odası yaptık.
Buraya yak gitsin be. Yak gitsin lan, bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Allah kahretmesin.
Ee? Oha!
Oğlum bombanın başını kesti adam.
Lan! Lan salak yine bana attı ya.
Eyvah!
Ah! Oğlum burası sallandı lan.
Ah! Ah!
Sektöre hoş geldin.
Ay gitti, kulağım gitti.
Aa!
Of çok fena. <laughs> Direnin karizmaya bakar mısın?
Oğlum.
Çok büyük bir üstadsın sen ya.
Kanka bu kaldı elimde benim. Kaçamadım da hiçbir yere. Burada kaldım.
Kanka ben bir daha bazuka atacağım. Daha lazerimiz var, okumuz var. Bir like atın arkadaşlar. Bu kadar uğraştık. Bu kadar manyaklıklar yaptık.
Baba bu ne?
Ben bu seriye devam etmek istiyorum ama bak bu büyür. Manyak şeyler yaparız. İkinci deneme.
Esat Aslan son anda karar değişti.
Ateş. Bir. Ana!
Çok iyi oldu.
Oo, televizyon düzeldi lan.
Bayağı iyi oldu. Oha, içine göçmüş.
Oha düzeldi oğlum.
Buradan elektrik çarpar değil mi biraz?
Oo, oo çok güzel lan.
Bayağı güzel oldu. Alp, televizyon daha iyi oldu kanka. Eskiden böyle göstermiyordu bak.
Oğlum çok iyi lan.
Baba bu ne?
Abi görüntü geldi aşağıda.
Müzik aç, ver müzik ver arkaya bak.
Abi abi. Kanka buna bir ok atalım.
Dün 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 dün
Dananananan.
Oha şey equalizer gibi oldu.
dün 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 dün.
Arkadaşlar biraz delici, biraz ok. Torpilleri bir toplayalım. kırk tane falan torpil soydum sizin için. Bir mekanizma yapacağım. Lemur videosunu izleyenler bilir. Lazerle havai fişek patlatmak. Bu sefer lazerle bam, deliciyle bambaşka şeyler patlatıyoruz. Devam. Şimdi deliciyle kibritleri ateşleyeceğiz. Oradan inşallah çalışır. Şöyle bir hat çekiyorum. Torpilleri birbirine bağladık arkadaşlar fitillerle. Buradan fitilleri ateş alacak. Açıyorum aleti. İnşallah çalışır ya. Ha, kibritler alev aldı.
Hadi Zippo.
Yavaş yavaş ilerliyor. Zippo'ya vardı.
Aha. Bak. Aha.
Fitil yanmadı değil mi?
Abi. Zippo dalga dalga gitti fitile. Aha gidiyor, bir daha gidiyor.
Aha.
Zaten geliyordu.
Sakin ol. Delici yakar kardeşim.
Eyvah eyvah eyvah.
Geliyordu zaten.
Geliyor muydu? Tamam.
Evet evet bak dalga da üf.
Vallahi dört tane beş tane torpil patlayacak galiba şimdi.
Eyvah.
İnşallah mekanizma bizi hayal kırıklığına uğratmaz. Benim çocukken çok yaptığım şeylerdi bunlar. Çocukluk hayallerimi burada gerçekleştiriyorum. Yavaş yavaş ilerliyor. Bu gerginlik çok güzeldir hem bak şimdi. Böyle bir şey olacak birazdan yani. Kibrit başları patlarsa. Çok iyi.
Aha. Oo.
Garanti olsun diye sağlı sollu yaptım. İkisi de çalıştı. Yani çalışmazsa zaten arkadaşlar delicimiz var yani. Şuradan bile
Çalışıyor ya.
Değil mi?
Aha.
sağ taraf soğutladı.
Deliciyle devam et.
İyi ki ikili yapmışız.
Üf.
Birazdan. Aa, aa!
Oha. Lan. Lan.
Devam.
Ne oldu oğlum?
Oğlum çok iyi lan. Çok şey kibritten hızlı yakıyor.
Orada ne oldu harbiden demin ya?
Kanka kütlesi azaldı. İtme gücüyle uçtu işte. Birazdan torpillerimiz patlayacak mı gör. Aa, ben buraya şeyi unuttum. Bir dakika, burada tam olarak burada müdahale ediyorum.
Neyi?
Ben buraya kırk tane torpilin tozunu çıkartmıştım.
Aa!
Aa, finale saklamışsın.
Sen delirmişsin.
Oğlum bunu unuttuk, hep beraber unuttuk burada bunu.
Hadi dökelim, dikkat dök. Ay.
Abi şaka yapıyorsun
Kanka
Baba sen delirmişsin, ne
ya.
ne olacağını buna
yapıyorsun?
Baba.
dair hiçbir fikrim yok.
Oğlum bu çok pis harlıydı. Alev. Eyvah.
Oppenheimer'ın düşük bütçeli versiyonunu. Ya yüzümüz yanacak gibi hissediyorum.
Oğlum.
Ama ooo!
Oppenheimer.
Geliyor geliyor. Kulakları kapatın.
Oppenheimer. Abi ben unuttum.
Elimde.
Abi.
Evet. <laughs>
Oğlum ben torpili unuttum lan.
Çok güzel oldu.
Ah.
Harika oldu.
Oğlum şuraya bakar mısın yine? Gel gel, sistemin içinden gel Unlost.
Tutamam lense, kör oluruz. Tam şaka yapacaktım. Elimdekinin ne kadar tehlikeli olduğunu unuttum.
Aman abi delme bizi.
Güzel oldu çocukluktan beri.
Oğlum şuraya bir bak ya.
Ya altı yedi yaşından beri yapmıyordum bu torpil hareketini.
Enes çek çek etrafı çekmiyor. Şuna bak.
Oo.
Gözlüğüm nerede benim? Ben bir sıkacağım.
Oo. İrem baba bu ne ya?
Kralım yok oldu ya her yer.
Dikkat edin gözlere.
Ya ne yapıyorsun?
Bak bak, mavi ışın gözüküyor mu?
Aha. Üf. Oğlum harbi lightsaber oldu lan.
Duman
Baba bu ne ya?
Bekle dur bakayım.
duman oldu.
Bir şey deneyeceğim.
Abi çok iyi.
Kral gel kapıştırak.
Vallahi lazer kılıcımız oldu ya.
<laughs>
Gel kapıştırak. Bu ne lan? İncecik kaldı. Lan bu ne?
Vallahi yeşil biraz daha zayıf bir lazer. İşte bu o yüzden.
Sen o tahtaları çok tutma, yakacaksın orayı.
Abi orada bir şeyler yanacak ama.
Getir çapraz getir. Aha. Işık şovu.
Çok güzel görüntü ya.
Oğlum çok iyi lan.
Baba bir şey diyeceğim.
Hı.
Burayı biz nasıl temizleyeceğiz? Her yer smoke.
Temizleriz bir şekilde ya.
F P S düşüyor abi, bir şey söyle.
Hızlandırdık oğlum son videoda, yapmayın yeter artık, kabusuma giriyorsunuz ya.
Dur.
<laughs> Nereleriz?
Ne bileyim, her yere sıkabilirim şu an ya, çok mutluyum.
Reis dur bekle, bekle. Avrupa şampiyonlarımızı alıyorum. Gel çök yanıma. Reis. Hazır mısın?
Oğlum çekilin ama.
Kafanızı göstermeyin.
Tamam tamam şey kafamızı göstermeyeceğiz gel.
Tamam, bizimkiler dünya şampiyonu olursa yapacağımız kutlama.
Bırak. İndir indir.
Oha.
Vur. Vur.
Ay.
Aa, yakına gelmen lazım. Yakına gelmen lazım.
Buraya kes.
Bunu vur. İndirdim. Hazır mısın?
Evet.
Nereden çıkacak acaba? Vur. Şaka şaka.
Oğlum bak.
Çıkar. Helal. <laughs>
Ya.
Vur.
Yes.
Aa! Oğlum ne yaptın lan?
Oğlum çok zevkli bir silah var elimde şu anda arkadaşlar ya. Gel bir sarılayım sana Yiğit. Bir dakika şunu teslim edeyim.
Çok iyiydi lan.
Abi güle güle, güle kullan abi.
Vallahi çok sağ ol, harikasın.
Abi ne demek, güle güle kullan.
Şimdi Yiğit'in store'dan bahsedeceğim arkadaşlar size yaptığı işlerden. Zehirlenmekten son anda kurtulduk aşağıda. Bayağı bir duman vardı. Takipçimiz Yiğit bize bir sürü hediye getirmiş ve benim çocukluk hayallerimi gerçekleştirecek yani delici, crossbow, bazuka falan getirmiş. Çok teşekkür ediyorum brom sana.
Abi rica ederim, ne demek.
O çekiniyor ama ben size söyleyeyim arkadaşlar. Yiğit üç boyutlu yazıcıyla hemen her şeyi üretebiliyor. Tridoid diye bir sayfada. Bize bir tane böyle kask getirmiş. P U B G Mobile takımımızın Avrupa şampiyonu olduğu kupa vermemişlerdi. Onun kupasını yapmış.
Bir de oyunda altın A K kırk yedi çıkardın diye abi sana özel olarak Special Edition bir ürün yaptım.
Ee, çok güzel. O benim odamın baş köşesinde duracak. Ya bu oda anılar köşesidir. Her yerde YouTuber'lardan, izleyicilerden gelen hediyeler durur.
Hı hı, hı hı.
O da çok hoşuma gitti. Bunlardan da yapıyorsun değil mi insanlara?
Evet, bunlardan da yapıyorum. Yaklaşık on senedir de Cantuğ abiyi takip ediyorum ve ekip arkadaşlarını.
<laughs> Eyvallah cansın.
Burada beni ağırladıkları için, beni ve kız arkadaşımı ağırladıkları için çok teşekkür ederim. Çok güzel bir gün oldu arkadaşlar. Siz de takip ederseniz farklı projelerimizi de görmüş olursunuz.
Ya bir şeyi yaptırmayı düşünüyorsanız üç boyutlu yazıcıyla herif tillahı. Bir yazın Instagram'dan, ondan sonra karar verin yani. Şöyle bir şey getirmiş. Kız arkadaşı yapmış bana. Sana da çok teşekkür ederim.
Çok tatlı ya.
Çok sağ ol. Bu da gene odamda duracak harika bir tablo. Gün, gün ışığında renk mi değiştiriyordu bu?
Evet abi, gün ışığında renk değiştiriyor. Umarım videodan keyif almışsınızdır.
Yani minigun taramadı bir tek. Bir de bazuka piu diye Gitti.
<laughs> Abi onları görmezden gelirsek elimden gelen en iyisi, elim, elimden gelen en iyisini yaptım abi.
Her şey çok güzel. Oğlum el yapımı şeyler de olur böyle şeyler. Ye- çok eğlendim. Yemin ediyorum sana uzun zaman içinde en çok eğlendiğim gündü.
Abi ne demek yani her her zaman.
Ben çok haşere bir çocuktum küçükken. Torpil, patlayıcı, bazuka.
Arkadaşlar siz de videoyu beğenirseniz emin olun daha sıkıntılı projelerle buraya tekrardan geleceğim.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sözü aldık. Ne yapacağım bir dahakine?
Abi tank yaparız ya.
Tank.
Tank.
Tank mı?
Mı? Nasıl?
Bahçeye tank getiririz abi.
Likelayın bu videoyu. Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.